Dr. Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Son zamanlarda çok popüler bir konu labioplasti. Özellikle genç kızlarda farkındalık arttığı için. Labioplasti nedir? Labioplasti o dışarıdan görünen dış dudaklar, o iç dudaklar, küçük dudaklar dediğimiz yapının uzun olması, sarkık olması, büyük olması, asimetrik olması. Biz işte o dudakları küçültebiliyoruz. Estetik hale getirebiliyoruz. Daha simetrik hale getirebiliyoruz. Bu işleme labioplasti denir. Bu işin estetik kısmı. Bir de gerçekten genç kızlarımıza zarar veren durumları var. Nedir? Orası çok kabarık olduğu zaman, çok büyük olduğu zaman iç çamaşırı giydiğin zaman tahriş oluyor, zarar veriyor. Sürtünme oluyor, zarar veriyor. Tayt giydiğiniz zaman ya da dar bir kot giydiğiniz zaman kendini belli ediyor. İşte spor yaparken özellikle tayt giydiğin zaman kendini belli ediyor. Ya da bikini de kendini belli ediyor. Ve bu da rahatsız edici bir özgüven kaybına neden oluyor. Bu işlemi yapan labioplasti deniyor bu işleme. Biz daha simetrik hale getiriyoruz, daha küçük hale getiriyoruz, daha estetik hale getiriyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Cinsel ilişki sırasında orası çok kabarık olduğu zaman, çok büyük olduğu zaman penis vajine girip çıkarken bu labium minusları da rahatsız ediyor. Onlara tahriş ediyor, değiyor ve ister istemez de konsantrasyonunu bozuyor. Ve bu da kadında ciddi manada bir özgüven kaybına da neden olabiliyor. O yüzden labioplasti işlemi ne jinekologlar yapıyor. Labioplasti işlemi anestezi altında yapıyoruz. Daha estetik hale getiriyoruz. Daha küçük hale getiriyoruz. O Barbie vajen diyoruz ya, dışarıdan baktığınız zaman işte bir de dış dudaklar var. Onların biraz daha önde olması, iç dudakların biraz daha içeride olması daha estetik hale getirebiliyoruz. Merak ettiğiniz soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince size için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.